Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Throne and Liberty rehber videoma daha hoş geldiniz. Bu videoda PvP için önemli ayarlar ve PvP'de güçlü olan silah kombinasyonlarını ele alacağız. Videoya geçmeden önce biliyorsunuz açık beta bugün akşam 8'de başlıyor. Henüz oyunu indirmediyseniz Steam'den açık beta için erişim talep edip direkt olarak indirmeye başlayabilirsiniz. Ve biliyorsunuz ki bu oyunda çok fazla guild ve parti içerikleri mevcut. Yani oyun bir nevi sizi bir guild'de oynamaya zorunlu kılıyor. Henüz bir guild'iniz yoksa hepinizi guild'imize bekliyoruz. Şu an 250'den fazla kişiyiz ve gün geçtikçe de artıyoruz. Kişi sayısı fazlalığı sayesinde dungeonlarda, eventlerde oyuncu arama zorluğu çekmeyeceğiz ve rahat bir şekilde tüm içerikleri yapabileceğiz. Guild'imize katılmak isterseniz veya Discord'daki rehber kanallarımızdan yazılı rehberler paylaşıyoruz. Bunları okumak isterseniz Discord linkini açıklama ve yorum kısmına bırakmış olacağım. Oradan Discord'a gelip aramıza katılabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle PvP için önemli oyun ayarlarından başlamak istiyorum. İlk ayarımız Longbow ve Crossbow oynayacak oyuncular için. Ayarlardaki Gameplay sekmesinden karakter bölümüne tıklıyoruz ve buradaki Display Wind Indicator ayarını açıyoruz. Bu ayar size rüzgarın yönünü ve gücünü gösterecek. Longbow veya Crossbow kullanıyorsanız rüzgarın yönünde ateş yapmanız daha hızlı ve daha güçlü olacağından bu ayar Crossbow ve Longbow kullanan oyuncular için çok önemli. Bunu mutlaka açın. İkinci ayarımız otomatik astral görüş. Astral ayarımız bizi etraftaki düşman slotları canlarıyla birlikte gözükür hale getiriyor. Bunu otomatiğe çektiğimizde ise 3 saniyede bir bize bunların bilgisini gösterecek. Otomatik astral görüş ayarlarından görüş aralığını 3 saniyeye ve görüş menzilini ise 40 metreye ayarlıyoruz. Bu PvP'de düşük canlı oyuncuları vesaire görme konusunda bize oldukça yardımcı olan bir ayar. Üçüncü ayarımız Amitoi otomatik iyileştirme ayarı. Amitoiler yani yanımızda duran petler bize canımız %80'den aşağı düştükçe can basarlar. Bu %80'i ayarlar kısmından gameplay sekmesine geliyoruz. Soldan karakter yazan kısma tıklayıp en aşağı inip burada Amitoi HP ayarını 99'a çekiyoruz ve alttaki PvP için olan Amitoi ayarını da etkinleştiriyoruz. Dördüncü ayarımız ise Large Scale Combat Mode. Bu ayar Astral Vision'da görünen maksimum oyuncu sayısını arttırıyor. Ayarlardan şu an ekranda gördüğünüz kısma geliyoruz ve üstteki bu 3 ayarı bu şekilde ayarlıyoruz. Beşinci ayarımız Astral Vision'ı manuel olarak bir tuşa atayın. Ayarlar kısmından Shortcuts'a gelerek buradan Astral Vision Based on Cursor ayarını istediğiniz bir tuşa atayın. Otomatik astral görüş açıkken bile bunu ara sıra manuel olarak basmanız daha sık ve güncel düşman bilgisi vereceğinden bunu manuel olarak kendiniz basmanız da çok önemli. Altıncı ayarımız ise ekran titremesini kapatın. Gameplay kısmında yazan Use Shake Effects ayarının kapalı olduğundan emin olun. Yedinci ayarımız karakter isim ve HP barlarını açın. Şu an ekrandaki fotoğrafta olan ayarlar kısmına gelin ve Show Character Name'i User Settings olarak ayarlayın. Ve oynadığınız class'a göre buradan ayarları kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Geldik PvP ve PvE için en iyi 3 silah kombinasyonumuza. İlk kombinasyonumuz Crossbow Dagger. Bu ikisinin birbirini tetikleyen pasifleri son derece güçlü bir sinerji oluşturuyor ve çok uzun zamandır Kore'de meta olan bir kombinasyon. Ana silaha crossbow koyuyoruz ve offhand'e dagger koyuyoruz. Bu sayede offhand'deki dagger'ın pasifleri ana silah olan crossbow'u kullanırken de aktif kalıyor ve dagger çok yüksek derecede kritik hasar pasifi verdiğinden ötürü crossbow gibi seri ve güçlü vuruş yapabilen bir silahla çok iyi uyum sağlıyor. Sadece PvP'de değil, Crossbow Dagger PvE'de de meta olan bir kombinasyon. Ve bu kombinasyonda savunma becerisi olarak da Dagger'ın savunma becerisini yani pusu duruşunu kullanıyoruz. Şu anda ekranda da fotoğrafını görüyorsunuz. Bu bize gelen bir vuruş savurduktan sonra saklanmamıza, ekstra mana yenilemesine ve garanti bir kritik vuruş kazanmamızı sağlıyor. Bu build'in silah ustalığında ise Dagger'da suikast bölümüne odaklanıyoruz. Şu an fotoğrafta görüyorsunuz zaten. Crossbow'da ise Chain Fire yazan kısma odaklanıyoruz. İkinci kombinasyonumuz ise bir healer kombinasyonu olan Longbow Wand kombinasyonu. Bu kombinasyonumuz gerektiğinde biraz hasar vererek mükemmel heal sağlar. Longbow garip bir seçim gibi görülse de Longbow'un oldukça fazla heal ve savunmaya dayalı aktif ve pasif yeteneği vardır. Bu kombinasyonumuzda ise ana silah olarak Wand takarken offhand'e Longbow alıyoruz. Ve kullanmamız gereken aktif ve pasif skill'leri de şu an ekrandaki fotoğraftan görebilirsiniz. Savunma becerisi olarak da Wand'ın savunma becerisi olan Kaos Kalkanı'nı takıyoruz. Bu savunma becerimiz saldırıyı savuşturduğumuzda hedefe otomatik olarak lanet uygular ve hedefin daha fazla hasar almasını sağlar. Eğer bir Fury atağı savuşturduğunuzda ise bu savunma becerisinin bekleme süresi 3 saniye azalır ve ek olarak tüm grup üyelerinin dayanıklılığı yeniler. Longbow ve Wand için mastery'leri şu anda ekrana koyuyorum fotoğrafını. Bu mastery'lere benzer bir mastery siz de kendinize yapabilirsiniz. Üçüncü kombinasyonumuz ise yakın DPS sevenler için Greatsword Dagger. Dagger ile yapılan tüm kombinasyonlar gibi bu da çok güçlüdür ve Greatsword bize kalabalık kontrolü ve güçlü DPS veren skill'ler sağlarken Dagger ise Greatsword'un bu yeteneklerini zehir ve kritik şans ve kritik hasar pasifleriyle destekliyor. Bu kombinasyon Kore'de son zamanlarda çok fazla oynanan ve metada olan bozuk denebilecek kadar güçlü. Ve bu kombinasyonumuzda main silah kısmına Greatsword koyarken offhand'e Dagger koyuyoruz. Ve savunma becerisi olarak Greatsword'un savunma becerisini kullanıyoruz. Bu savunma becerisi vuruşu savuşturduktan sonra genel DPS'imizi çok büyük ölçüde arttırıyor. Şu anlık sadece bu üç kombinasyondan bahsetmek istedim ama genel olarak bir tier list yapacak olursak şu an ekrana hem PvE için hem PvP için hazırladığımız tier listi koyuyor olacağım. Buradan da bakabilirsiniz ve aynı zamanda bunları da Guild Discord'undan paylaşıp güncelliyoruz. Eğer aramıza katılmak isterseniz Guild Discord linkini açıklama kısmına koyuyor olacağım. Oradan gelebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Till the sun burns bright once more.